Çoğu kişide gördüğüm bir hata deadlift hareketine tam hazır olmadan halterle veya kettlebell'le yapmaya başlamaları. Halter ile deadlift yaptığınızda ağırlık yer çekimi nedeniyle doğrudan aşağı çekilir ve belinize fazla yük biner. Bu durum omurganın doğal hizasını korumasını zorlaştırabilir ve dengesiz bir yüklenmeye neden olabilir. Eğer kor ve sırt kaslarınız yeterince güçlüyse ve kalça menteşesi tekniğiniz iyiyse deadlift egzersizini halterle veya kettlebell'le de yapabilirsiniz. Ama kalça menteşesi tekniğinizin çok iyi olduğundan emin olmalısınız. Burada danışanımız Zehra Hanım'a kalça menteşesi tekniğini öğretmek ve omurga stabilizasyonunu geliştirmek için sopayı başına, torakal bölgesine ve sakrumuna teması koruyarak hareketi gerçekleştirmesini istedik. Omurga stabilizasyonu çok zayıf olduğu için sopanın ucuna direnç lastiği ekledik. Hareketi biraz daha zorlaştırmak isterseniz direnç lastiğini biraz daha hafif takabilirsiniz. Kolaylaştırmak için ise direnç lastiğini biraz daha sert takmalısınız. Kalça menteşesi tekniğini iyi bir şekilde öğrendikten sonra kabloyla deadlift ve varyasyonlarına geçebilirsiniz. Kablo ile yapılan deadlift'te ağırlık aşağıya değil öne doğru çekildiği için omurganın hizasını korumak daha kolay olur ve gereksiz zorlanmalar önlenir. Bu da hareketi daha kontrollü ve güvenli hale getirir. Bu noktadan sonra omurga stabilizasyonunuz ve deadlift tekniğiniz çok iyi gelişmiş olacaktır. Artık serbest ağırlıklarla deadlift yapabilirsiniz.